Arkadaşlar merhaba. Afyon İsyane'den selamlar. Arkadaşlar şimdi sabah sabah kalktık. Tavuklarımızın yemini suyunu şeyini verdik. Arkadaşlar şöyle bir tane kova ayarladım. Temizledim, yıkadım. Pırıl pırıl ettim. Bunu artık bundan sonra yumurta toplamaya bundan başlayacağım arkadaşlar. Hep beraber gidelim bakalım kaç yumurta alabileceğiz. Dün 11 yumurtaydı. Bugün bakalım kaç olacak. Beraber görelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hava akşam gök gürültüsü, rüzgar, yağmur çok kötüydü. Çoğu şey yerinden fırladı. Şimdi rüzgar var arkadaşlar. Esinti çok, kar soğuğu gibi arkadaşlar. Bir yere kar yağıyor ya da yağacak. Onun soğuğu çok berbat. Yemimizi koymuştuk. Yemimiz rüzgardan dökülmüş. Ben onu kaldırayım arkadaşlar. Arkadaşlar şunu şuraya koyayım. Yemimiz dökülmüş. Bu kova arkadaşlar aşağı yukarı 6 kilo falan alıyor. Bunu nasıl toparlayacağım ona bakıyorum arkadaşlar. Bunun kapağı da fırlamış gitmiş. Kapağı da şuraya fırlamış. Onu da alalım gelelim. Hatasın yumurtayı toplarken de tavuklarımızı salıvereyim arkadaşlar. Dökülen yemi yesinler çıkmadan. Boşa gitmem çünkü. Rüzgar arkadaşlar, rüzgar çok. Rüzgar çok kötü arkadaşlar. Üstüne taş maş koyuyorum arkadaşlar da fayda etmiyor. Koyduğum taşlar şaka gibi gelecek. 4-5 kilodan aşağı değil. Şuradan bir tavuklarımızı da salalım. Hem bir hava almış olsunlar. Sabah kalktım arkadaşlar, mesela şöyle bir rüzgarlık yaptım. Soğuğu biraz kessin diye. Şimdi şu tavanı yaptığımızda nemi iyi kesti arkadaşlar. Şu boru. Şöyle göstereyim. Nemi bayağı kesti. Mesela şu an içerisi %69 nem gösteriyor arkadaşlar. 12.1 sıcaklık. Arkayı falan kapattım arkadaşlar. Baya baya bir faydasını gördüm. Çoğu arkadaş ona bana baca için pervane al falan demişlerdi. Zaten orada yemi görüşünde hemen oraya saldırdı arkadaşlar bir tanesi. Birlikte bakalım, görelim. Kızım durun bakayım. Yumurta kaç tane alabileceğiz? Nasıl yapacağız? Birlikte sayalım. Dün dediğim gibi 11 yumurta almıştım arkadaşlar. Bugün bakalım kaç olacak. Ben geldim yine şu folukları falan sabahtan temizledim arkadaşlar. Ama tavuklarımız oraya çıktığı için ister istemez. Kızım durun bakalım. Şöyle bir elimde sepet olacak artık. Şurada yumurta yok arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Kuzum kenara. Bazı arkadaşlarımız diyor ki arkadaşlar bu hayvanlar daha küçük. Arkadaşlar hayvanlarımız 1 kiloyu geçti. Bir tane buradan çıktı arkadaşlar. Şöyle. 1 kiloyu geçti arkadaşlar hayvanlarımız.
Ama hop, iki tane de buradan arkadaşlar. Bunlar biraz kanlı geldi arkadaşlar. Böyle 3 oldu arkadaşlar. Kızım dur bakayım. Bunda yok arkadaşlar. Kızım hadi. Bunda da yok. Kızım aşağı. Bunda da yok arkadaşlar. Şu an 3 oldu arkadaşlar. Yerlerde var mı? Dün 11 almıştık. Akşama kadar. Bugün arkadaşlar 3 tane oldu. Başka da yerde görmüyorum. Şöyle yatan hayvanlarımız var. Şunları kaldıralım bakalım bir şey var mı diye bakalım. Dışarıda ne oldu bir bakalım hemen. Bir tanesi kaçtım zaten arkadaşlar. Hepsi kaçıyor içeriye. Şu an 3 yumurta olmuş oldu arkadaşlar. İşte yumurtlarken kanama oluyor galiba kışlarında. Ondan biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şöyle koyayım arkadaşlar yumurtalarımı. Bugün 3 olmuş oldu. Bakalım ilerleyen saatlerde kaç olur bilmiyorum. Ben yine yarın bugünkü aldığım sayıları söylerim arkadaşlar size. Yem yesinler dedim döküleni arkadaşlar. Yemeden içeri kaçtılar. Nedense bir şey oldu galiba. Köpekin geleceğini de köpek geleceğini düşünmüyorum çünkü o kaçıyor. Zaten burada da değil. Tavuğun bir tanesi kaçtı mı hepsi kaçıyor. Şu horoz arkadaşlar. Ben buna kanat verdim. Şu horoz. Araştırdıklarım içinde 2-3 tane mesela 2 tane daha var ibiği büyük ama onların ibiği yattı arkadaşlar. Yattığı için onları tavuk olduğu belli. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki mesela şu tavuğumuzu daha küçük arkadaşlar. Ben de anlayamadım. Çünkü küçük dediğimiz hayvanın yumurta verdiğini ben gördüm. İbiğinin daha büyüme yani. Ben de şaşırıyorum çünkü bazı şeylerde hani araştırdıklarımda farklı farklı şeyler görüyorum. Farklı farklı yazılar okuyorum. Yani bazı gerçekten tecrübesi olan arkadaşlar da yazıyor sağ olsun, bilgi veriyorlar. Ama ben de bazı şeyleri yaşadıkça öğrendiğim için ibiğinin büyümesi gerek yokmuş. Yumurta verebiliyormuş yani. Ben de bunu gördüm. Mesela bunlar 1 kilonun üzerinde arkadaşlar. Ama daha yumurta vermedi. Zaten benim bu tintet kurallarda arkadaşlar araştırdığımda 1450, 1500 yani 1,5 kilo civarında geliyor. Fazla ağırlık ulaşmıyor nedense. Bu hayvanlarda bu şekil. Zaten yem tüketimi de bu hayvanlarda arkadaşlar diğer ırklara karşı az. Aşağı yukarı ben mesela şu an 186 hayvanım kaldı. 186 hayvana 16 kilo yem veriyorum aşağı yukarı arkadaşlar. Bu da bunlara yetiyor arkadaşlar. Çünkü yemlerinde daha yem oluyor. Onun yüzden. Mesela şu buraya gitti. Bu fazla bu tarafa açılıyor.
Hani sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Birlikte bazı şeyleri paylaşarak siz de ben de öğrenebilirim. Yumurtaları bugün işte saat 12'de bunlara yemini verdikten sonra arkadaşlar Gazlıgöl'e gideceğim. Gazlıgöl'de bir iki dükkan var. Onlarla bir konuşacağım. Biriktirdiğim yumurtaları onlara vermeye çalışacağım alırlarsa. Çünkü pazarda satılacak fazla bir yumurta yok. İşte ay sonuna kadar ben 50'yi geçerse diye düşünmüştüm arkadaşlar. Dün 11 aldık. Bugün işte saat oldu mesela saat 11, 11.30 civarlarına geliyor. Yani 3 yumurta gördük. Topladım. Hani ben yine hani öğlene kadar olur diye düşünmüştüm. Ondan videoyu falan çekmemiştim. Toplamamıştım da. 3 yumurta olmuş. Şaşırdım. Bakalım zamanla bir şeyleri öğreneceğiz, geçeceğiz. Şimdi arkadaşımızın birinden bir tavuk söyledim bakalım. Eğer gönderirse o gönderim yapacak bakalım. Değişik bir cins, ırk. Bazı arkadaşlar çünkü yani benim sıfırdan başladığımı gerçekten bilen, inanan arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyorlar sağ olsunlar. Çünkü yalan dolan sevmiyorum arkadaşlar. Ben gerçekten hani maddi olarak sıkıntıdayım. Onun yüzünden de bankalara borcum var. İşte bu işi yaparaktan iyi kötü para toplayıp borçlarımı ödemek arkadaşlar. Yani zamanla işte bakalım her şeyi göreceğiz becerebilirsek sizlerin desteklerinize. Ben hiç kimseden dediğim gibi arkadaşlar yani bedava para bağış yapın, şunu bunu yapın demiyorum. Arkadaşlar herkesin emeği var sonuçta. Hiç kimse hiç kimseye bedava bir şey vermek zorunda değil. Ben de işte sizlerin sayesinde sadece daha fazla çevre edinip yumurta satışı, tavuk isteyen olursa tavuk satışı yapmak istiyorum. Ben de para kazanmayı bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Becerebilirsem sizlerin desteğiyle. Umarım sizler de arkadaş çevrenize önerirsiniz. Benim yerim Afyon İhsaniye Yenikent Mahallesi'ndeyim arkadaşlar. Tavuk ihtiyacı olan buyursun gelsin, alabilir, seçebilir içinden. Çünkü bazısı ibiğine bakıyor, bazısı büyüklüğüne, bazısı küçüklüğüne. Herkes değişik değişik baktığı için karışmıyorum arkadaşlar. Geçen mesela bir arkadaş geldi, baktı. Benim hoşuma gitmedi dedi, almadı. Ne diyeyim be arkadaşlar. Şimdi buranın hani Afyon İhsaniye'nin tarafları, yani Afyon bölgesi olarak konuştuğum burada atak siyah olan tavuklar, kınalı gibi olan tavuklar fazla tutuluyor arkadaşlar. Nedense şimdi onu da şöyle söyleyebilirim. Burası soğuk bölge olduğu için soğukta ataks daha dayanıklı ama şimdi ataksa bunları kıyasladığımızda çok fark var arkadaşlar. Bunu arkadaşlara anlatamıyorum. Çünkü onların artık ne dayanıklı, dayanıklı, ya dayanıklı eyvallah. Bunlar ataktan sonra gelen cins olaraktan ikinci cins tinted korallar. Soğuğa dayanıklılık olaraktan arkadaşlar. Bundan sonra Lokman Sendi geliyor ve diğerleri geliyor.
Arkadaşlar atak soğuğa dayanıklı ama bir tanesi mesela yumurtasında mesela kan vardı. O kanı birinde gördüklerinde atak birbirini öldürüyor. Ama bu tinted kurallar da bu yok. Bunları arkadaşlar hesaplamıyorlar. Farklı düşünce oldukları için. Lokman sende de arkadaşlar aynı sorun var ataksız gibi. Kan gördüklerinde birbirini öldürebiliyorlar. Ama bu hayvanlarda, tinted kurallarda uysal hayvan arkadaşlar. Bunlarda kaçma, fazla ses, gürültü, patırtı yapma yok arkadaşlar. İnsandan fazla ürkme yok. Ama diğerlerinde ürkme falan çok arkadaşlar. Yani birbirine zarar verme çok. Ben de işte bunları bazısını araştıraraktan yaptım arkadaşlar. Ben de bilmeden yani girdim ama çok araştırma yaptım kendi çabamda. Bunlar benim tercihim oldu. Ben bunlardan fazla da yani farklı ırka da gidesim yok arkadaşlar. Çünkü alırsam şimdi şurayı kapatmayı hedefliyorum eğer imkanlarım olursa. Burayı kapatırsam da ben buraya da arkadaşlar ya etlik civciv alıp koyasım var ya da yine bunlardan atıyorum şu an 186 tane bundan var. 230 tane de buraya koyasım var arkadaşlar. 400'ü geçiresim var. 400'ü geçirebilirsem arkadaşlar iyi kötü 350 yumurta almış olsam benim geçimimi sağlayacak arkadaşlar. Ve işte şöyle mesela şuraya bir yere de 2-3 küçük kafes yaparsam, süs tavuğu yaparsam para kazanmak için onları hedefliyorum zamanla. Umarım siz de destek verirseniz, sizin desteklerinizle kanalımı da büyütmek istiyorum arkadaşlar. YouTube kanalım var. YouTube kanalımda da seyredebilirsiniz. YouTube kanalımda arkadaşlar Barış Altınbaş derken I harfini koymuyorsunuz sadece. Barış Altınbaş olmuş oluyor. I harfini koymuyorsunuz. Adımda da soyadımda da. Uğraşabilirsiniz. Arkadaşlar başka diyecek bir şey bilmiyorum. Şu an videoyu sonlandırıyorum. Allah'a emanet, hoşça kalın. Takip ve beğenilerinizi unutmayın sadece.